Arkadaşlar, elimdeki çalışmanın çıktısını alacağım. Ctrl P yazdığının kısa yoluydu. Baskı ön izleme ekranımı görüntülüyorum. Karşıma yazıcı ekranı, yazıcıdan çıkacak ekran geldi. Ama dikkat, tablonun sağında, solunda, üstünde, altında boşluklar var. Bu boşluklara kenar boşlukları adı veriliyor. Dediniz ki soldaki boşluk çok fazla olmuş. Sağdaki boşluğu biraz arttıracaksınız, azaltacaksınız veya üstteki alttaki boşluk. O boşlukları ayarlamak istiyorsak arkadaşlar, Page Layout sekmesi Margins'i kullanacağız. Margins'e geldiğimizde burada bazı kalıp ölçüler var. Buradaki kalıplardan herhangi birini kullanabiliriz. Veya Custom Margins deyip elimizde de ölçüleri ayarlayabiliriz. Üstte, sağda, solda ne kadar boşluk olacak? Mevcut ayarlamaları buradan da gerçekleştirebiliriz. Şimdi ayarlamaları buradan yapmak mı daha kolaydır? Görerek yapmak mı daha kolaydır? Eğer elinizde bir ölçü varsa Margins'i tercih edin. Eğer siz doğaçlama hareket edecekseniz, görerek işlem yapacaksanız arkadaşlar, baskı ön izleme penceresinde mouse'u takip edelim lütfen. Şu sağ alt taraftaki ikon ekranı büyütür küçültür. Hemen yanındaki seçenek boşlukları ayarlamak için bakın çizgiler getirdi karşıma. O çizgileri sağ sol sürükleyerek boşlukları buradan da ayarlayabilirsiniz. Boşlukları buradan da ayarlayabilirsiniz. Aynı seçeneği tekrar tıkladığımızda çizgiler kayboldu. Arkadaşlar, boşlukların manuel ayarlamasını buradan da gerçekleştirebiliyoruz. Çıktım. Margins'ten normali seçtim. Margins'ten normali seçtim. Şimdi normalde durum neymiş? Sol 1.78, sağda 1.78. Margins'ten Custom Margins dediğimde burada yuvarlamalar yapılmış. 1.8'e 1.8. Yani solla sağ eşit. Baskı ön izleme dediğimde sağ tarafta boşluk daha fazla. Solla sağ şu anda eşit değil. Hatta devam edelim. 5. sayfaya geldiğimde bakın sağdaki boşluk ne kadar absürt görünüyor. Ben eşit seçmiştim. Arkadaşlar, her ne kadar eşit seçsem de dikkat, birinci sayfam bölgesi sütununda bitiyor. Birinci sayfam bölgesi sütununda bitiyor. Bölgesinden sonra ne gelmiş? Adres sütunu. Arkadaşlar, Ctrl P, adres şuraya sığmamış. Normalde birinci sayfanın şu çizgiye kadar geliyor olması lazımdı. Adres buraya sığmadığı için bilgisayar adresi yan sayfaya atmış. Haliyle burada ekstra bir boşluk oluşmuş. Devam ettiğimde vergi dairesinin yanındaki sütun buraya sığmamış. Bilgisayar onu yan tarafa atmış. Haliyle burada ekstra bir boşluk oluşmuş. Ben bunu nasıl düzelteceğim? Ben istiyorum ki eğer tablo ekrana sığmamışsa, sütun buraya sığmamışsa, burada ekstra bir boşluk oluşmuşsa bilgisayar bu ekstra boşluğun bir kısmını sol tarafa koysun. Ekstra boşluğun tamamı sağda durmasın. Bu boşluğu iki tarafı eşit dağıtmak istiyorsak Arkadaşlar, Margins, Custom Margins'e geldik. Dikkat, altta Center on Page diye bir bölümümüz var. Burada Horizontal, Vertical. Ben sayfayı nasıl ortalayacağım? Ben sayfayı yatay ortalayacağım. Arkadaşlar, buradan Horizontal'ı seçtim. Horizontal'ı seçtiğimde, şimdi baskı ön izleme dediğimde, bakın bilgisayar sağdaki boşluğun bir kısmını sola koydum. Şuradaki çizgilere baktığımda boşluğun bir kısmı bu tarafa geldi. 5. sayfaya geçtiğimde bakın sağdaki boşluğun bir kısmı sol tarafta. Bilgisayar boşluğun hepsini sağ tarafa koymadığı için az önceki absürt görüntü söz konusu değil. Dördüncü sayfadayım. Sayfanın altında da bazı boşluklar var. Bu alttaki boşluğun bir kısmı üstte dursun istiyorum. Arkadaşlar, aynı şekilde. Margins, Custom Margins. Buradan Vertical'ı seçersek alttaki boşluğun bir kısmı da üst tarafa gelecek. Zaten bakın şurada ön izleme de görünüyor. Özellikle tek sayfa bir form çıkaracaksak burada hem horizontal hem vertical işaretlemekte fayda var. Çalışmanız tam merkeze gelecek. Arkadaşlar, burada horizontal'ı bilmiyorsanız sayfanızı hiçbir zaman kağıdın tam merkezine alamazsınız. Teşekkürler.